Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adamı aç. Kimseye kendini istirme hiç. Sus ver. Hayır, baba. Mustafa Kemal Selanik. Altı yüz koca Kimse benden, benim temsil ettiğimden vazgeçemez. Vatan bizim vatanımız. Hürriyet hakkımız. Hürriyet mi? Evet, hürriyet. <laughs> Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuklar. Şu Çanakkale Boğazında onları durduramazsın. Ne olacak biliyor musun? Hiç musun Mustafa, evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra. Bölbülm altın. Gözlerini özledim, gidebiliriz, savaşın olmadığı bir yer buluruz. Vatan, terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölme emrediyorum. Yetimdir bu abi yetim. Yetimden ne olur? Gör bak neler olur.